Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere PlayStation 2 USB'den nasıl oynanır? Bu işlemi yapmak için ne gerekiyor? Yani ilk adımda, ilk başta ne yapmamız gerekiyor onu size anlatacağım. Şurada gördüğünüz 28 MB'lık bir ISO dosyamız var arkadaşlar. Bunun içerisinde Ulancherf programı var. Bunu bilgisayarınızda Ultra ISO programı yüklü olmalı. Buna çift tıkladığınızda arkadaşlar açılıyor ve şuradan CD imajı yazdıra basıyoruz. Bilgisayarınızda bir adet boş CD takılı olmalı. Buradan yazma hızını en düşüğe getiriyorsunuz arkadaşlar ve yazdıra basıyorsunuz. Başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Bu işlemleri yaptıktan sonra bu CD'yi PlayStation'a takıp bu programı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Aynı oyun çalıştırır gibi. Benim şu an elimde boş CD olmadığı için bu işlemi göstermeyeceğim. Yani yazdır yapmayacağım. Eğer ki PlayStation 2 bu CD'yi okumazsa arkadaşlar başka bir CD yakmanız gerekiyor. Yani çünkü ben bu işlemi yaparken yaklaşık bir 8-10 taneye yakın CD yaktım. En sonunda zaten bir defa bu CD'yi okutmanız ve işlemi doğru yapmanız yeterli arkadaşlar. Ondan sonra bir daha işiniz olmuyor bu programla. Bu programı daha sonradan sizin flash diskinize de yükleyeceğiz. Eğer ki gerek olduğunda oradan direkt flash diskten bunu çalıştıracağız arkadaşlar. Bu ISO dosyasının linkini videonun altına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bilgisayardan yapmamız gereken diğer bir işlem. Şurada gördüğünüz gibi benim flash diskim var. Bunu açıyorum. Şuradaki boot dosyamı arkadaşlar flash diskin içerisine sürükle bırak yöntemiyle bırakıyorum. Daha sonra bu flash diskimi PlayStation 2'ye takacağım ve oluşturmuş olduğumuz Ulancherf CD'sini çalıştırıp bu boot klasörünü flash diskimden MC kartıma, yani hafıza kartıma, PlayStation 2'nin hafıza kartına kopyalayacağız arkadaşlar. İşlemin nasıl yapıldığını da hemen göstereyim. Arkadaşlar Ulancherf CD'sini PlayStation 2'ye okuttuğunuz zaman bu şekilde bir ekran sizi karşılayacak. Bendeki Ulancherf versiyon 4.40, belki CD'deki daha düşük versiyon olabilir ama çalışma mantığı aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Burada File Browser diyor. Yuvarlağa basıyoruz. MC0 bizim birinci hafıza kartımız oluyor arkadaşlar. Biz Master bizim USB yani flash diskimiz oluyor. Ben şimdi buraya USB flash diskimi takacağım arkadaşlar.
Şu şekilde göstereyim. Şu hard diskimi çıkardım. Flash diskimi taktım cihazıma. Buradan yuvarlakla giriş yapıyoruz arkadaşlar. Masın üzerine geliyoruz. Yuvarlağa bastığınız zaman gördüğünüz gibi flash diskimin ışığı yanmaya başladı. Okudu yani. Boot klasörümüzü kopyalamıştık. Yani bize lazım olan program boot klasörünün içerisinde. Hatta şöyle yuvarlağa basıp içerisinde göstereyim size. Boot ELF dosyası var arkadaşlar. İki noktanın üstüne gelip tekrar yuvarlağa bastığınız zaman geriye geliyor. Şu an boot klasörün üzerindeyken şuradaki R1 tuşuna basıyoruz ve yuvarlağa basıyoruz. Copy yazıyor gördüğünüz gibi. Copy'ye basıyoruz. Buradan sonra arkadaşlar yukarıya iki noktanın üzerine geliyoruz. Yani ana ekrana çıkıyoruz. Buradan yukarıya gelip MC0 üzerine gelip yuvarlağa basıyoruz. Daha sonra bu ekrandayken hiçbir şey yapmadan R1 tuşuna basıyoruz. Zaten direkt paste seçeneğinin üzerine geliyor. Yani yapıştır diyor bize. Ve yuvarlağa basıp yapıştır diyoruz arkadaşlar. Bize soruyor. Bu klasör zaten var. Tekrar üzerine yazılsın mı diyor. OK dediğiniz zaman, yani yuvarlağa bastığınız zaman bunu direkt yazıyor arkadaşlar. Ben zaten yüklü olduğu için bunu cancel diyorum. Yani bu şekilde yaptığımız zaman oyunları oynatmak için bize lazım olan programı PlayStation 2'mize yüklemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu işlemi yapmamız bu programı direkt çalıştırıp kullanmamız anlamına gelmiyor. Bundan sonra yapmamız gereken işlemler de var arkadaşlar. Bugünkü videomda sadece bu programın nasıl yüklendiğini size gösterdim. Bu zaten en sıkıntılı yeri bu birinci adım ve ikinci adım arkadaşlar. Ondan sonrası zaten size kalmış, yani istediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Birinci adımda işte Ulanchell CD'si. Zaten en sıkıntılı olan bu. Bu CD'yi okutmak belki biraz sıkıntı oluyor. Eğer ki cihazınızın gözü sağlamsa çok size sıkıntı çıkarmayacaktır. Ama yıpranmışsa, eski ikinci el bir cihazsa, yani bu CD'yi okutmak belki sıkıntı olabilir. Ben 8-10 taneye yakın CD yaktım, o şekilde okuttum. Yani bu programı çalıştırmak için.
Zaten bunu yaptıktan sonra da boot ayarlarınız kalıyor arkadaşlar. Cihazın boot'unu açacağız. Bir sonraki videomda da cihazın boot ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. O ayar da biraz riskli. Daha önceki videomda da zaten söylemiştim. Eğer ki bu riski göze alıyorsanız siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.